Aa, yerli televizyon kavmi, nasılsın? Ha, ben de iyiyim, çok sağ ol. Nasıl gidiyor? İyidir be, ne olsun be yerli televizyon kavmi. İşte yaşayıp gidiyoruz işte. Nasıl işler güçler nasıl yerli televizyon kavmi? He, iyi. Evet, tamam, ç- çok sevindim. Evet, çok sevindim. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Hayırlı rızıklar versin. Yerli televizyon kavmi. Ee, daha da nasılsın yerli televizyon kavmi? Evet, anladım. Çok iyi, çok sevindim. Yerli televizyon kavmi. Cehennem biletini aldın mı? Cehennem biletini aldın mı yerli televizyon kavmi? Aa, yerli televizyon kavmi, nasılsın? Ha, çok sağ ol, ben de iyiyim. E nasıl gidiyor? He, anladım. Ha, bu arada yerli televizyon kavmi, cehennem biletini aldın mı? He, bu arada yerli televizyon kavmi, cehennem biletini aldın mı?